düzende.
Küreselcilik, küresel düzen bütün dünyayı tehdit ediyor. Avrupa'yı tehdit ediyor. Latin Amerika'yı tehdit ediyor. Amerika'nın da kendisini tehdit ediyor. Bir tane büyük problem var. Çözemedikleri şey. O 1945'ten sonra gelen dünyada bir sistem kurdular. Dediler ki faiz önemlidir. Faiz, faiz diye bir takıntı dolaşıyor. Ne biliyor musun abi bu faiz takıntısı? İşte faizi yükseltin, dolar düşsün. Faizi bilmem ne. Mesele şu. Benim açımda kişisel açıdan soruyorsa faiz bitti. Riba haramdır, faiz haramdır. Azı da haramdır, çoğu da haramdır. Bu ayrı bir konu. Yani ben hiçbir şekilde bulaşmam da. Mesele diyor ki adam faizi yükseltmek zorundasın. Çünkü benim elimde bir servet var. Ben servetimle servet kazanılan sistemin içindeyim. Eğer sen faizi yüksek tutmazsan bu ülkede benim elimde bu kadar biriktirdiğim para ne işe yarayacak? Parayla para kazanamayacağım için ne yapmak zorunda kalacağım? Üretmek, çalışmak, yatırım yapmak, ortak olmak zorunda kalacağım. İşte bu Amerika'nın değil, servet sahiplerinin bu küreselcilik dediğin kan emici, yarasa sistemin en son istediği şey. Adam yatırım yapmak istemez, üretim yapmak istemez, ortak olmak istemez. Ne yapmak ister abi? Kural basittir. Ben paramla geleceğim senin Türkiye'ne. Senin Türkiye'nde faizler %15, %20 aralığında olacak diyor. %15, %20 diyor en az olacak ve bu %30 bandına doğru devam edecek. Ben de senin ülkene paramla gelmemin bir anlamı olacak ki getirdiğim parayı sana faizle kiralayayım ve satayım diyor. Sen şimdi dersen ki ben faizi istemiyorum dediğinde karşına kimi alıyorsun biliyor musun? Çin, Amerika, Almanya hepsini aynı anda, hatta Arabistan aynı anda hepsini karşına alıyorsun. Şimdi burayı bir ayıralım. Dolayısıyla bir dünyaya bir şey teklif ediyorsan, dünyaya diyorsan ki şu faizleri aşağı çekelim. Servet dağılımında biz üreterek kazanalım, ortak olarak kazanalım, yatırım yaparak kazanalım, faizle para kazanmayalım dediğin andan itibaren karşında kocaman bir serveti alıyorsun. Ve bu servetle kavga edersin. Bu servetin de adı yok. Bu servetin adı Amerika, Almanya, İsrail, Arabistan falan değil. Bu servet bunun adı. Şimdi bu kavganın bu kısmını anlamak zorundayız. O yüzden pozisyon aldığında yanında Almanya var da hangi Almanya var yanında? Yanında Çin var ama hangi Çin var yanında? Yanında var, ne kadar yanında? Uluslararası ilişkilerde ben Amerika dediğin ülke, bütün Amerika dediğin ülke için geçerli olan kural bütün ülke için geçerlidir. Nedir Amerika? Dünyadaki herkesle nişanlı olup kimseyle nikahlı olmayan bir ülkeden bahsediyorsun. Ama zaten uluslararası ilişkilerde nikah olmaz ki. Şimdi işin sırrı şurada. Çin'le Amerika kapışıyorlarmış. Kapışırken de Çin yanına Londra'ya da çekmiş ve efendim Pekin Londra'da bir hat kurulmuş. Bu hat Amerika'nın Avrupa'da ve dolayısıyla dolaylı olarak dünyadaki varlığını tehdit ediyormuş. O zaman Amerika bana saldırıyorsa ben de Pekin Londra hattının yanına geçer, Amerika'nın karşısına güçlenirim. Bu çok kısa vadede, hepi topu 3 günlük vadede bir şey ifade eder. Uzun vadede bir şey ifade etmez. Niye?
Amerika, Çin, Almanya, ondan sonra İngiltere. Bunlar birbirlerine rakip mi? Bunlar birbirine düşman mı? Hatta Rusya'yı da koy aralarına ve İran'ı da koy. Doğrusu ne? Doğrusu şu. Bunlar düşman falan değil. Kimse numara yapmasın. Bunlar dost da değil. Aynı sırtlan sürüsü rekabet yüzünden arada bir birbirlerine hırlayabilirler. Bu sırttan o sırtlana hırlıyor diye ben bu sırtlanın dostluğuna güvenmeye kalktığım bir hareketle, bir aksiyonla kamuoyu inşa edersem <clears throat> yanılırım. Yanıldığım gibi başkasını da yanıltırım. Ama kural şu. Bugün Çin'le, yarın Rusya'yla, ertesi gün İran'la, sonra tekrar Rusya'yla, sonra tekrar Amerika'yla çıkar ilişkisi dedikleri bir zıkkım bir durum var ya devletlerin arasında.
Uluslararası ilişkiler işte o.
Uluslararası ilişki. Bunun normali zaten bu. Çin benim dostum falan olmaz hiçbir zaman. Veya İngiltere veya Rusya. Ben Rusya ile niye dost olayım? Siz nereden çıkarttınız benim Rusya ile dost olacağımı? Ben nasıl unuturum Çerkezleri, nasıl unuturum Çeçenistan'ı, nasıl unuturum Kırım'ı, nasıl unuturum Tatarları? Yani böyle bir şey olur mu? Erzurum'u nasıl unuturum? Ama Amerika'ya karşı Rusya ile yan yana gelebilirim. Sonra tekrar Rusya'ya karşı Amerika'yla da yan yana gelebilirim. Bu devleti ilgilendiren bir şey. Bu yapılabilir. Şimdi sen buraya doğru geri döndüğünde şunu çok iyi anlatmış olman lazım kamuoyuna. Kardeş, Amerika senden ne istiyor Allah'ını seversen? Mevzu ne yani? Brunson'ı sal diyor. Peki neden? Ya ne Brunson'ı? Konu Brunson'la ilgili değil. Şunu söylüyor sana Amerika. O kadar net söylüyor ki hem de toplantılarda. Hiç Brunson'la ilgisi yok. O heyetler gidip geliyor ya. Brunson'ın adı bile geçmiyor heyetlerde. Ama şu geçiyor. Diyor ki sana adam 60 milyar dolar yıllık enerji harcıyorsun, para harcıyorsun diyor dışarıya. Türkiye Cumhuriyeti Devleti yurt dışına yılda 60 milyar dolar para veriyor. 60 milyar dolar her sene. Niye? Enerji maliyeti. Sonra diyor ki bak bunu veriyorsun ya, etrafındaki ülkeler ve benim alışveriş yaptığım ekonomik sistem bu paraya alıştı. Planını da bu paraya göre yaptı. Sen şimdi bu parayı ödemeyeceğim diyorsun, nükleer santral kuruyorsun. Kusura bakma kardeş. Bu barışı tehdittir diyor. Kusura bakmayacaksın Türkiye. Bu barışı tehdit ediyorsun. O 60 milyar doları vereceksin. Nükleer santral yapacaksın. Sonra 3 tane daha yapacaksın. Yılda 20 milyar dolar kâra geçeceksin. Yavaş yavaş enerji maliyetini düşüreceksin. Böyle bir şey yapamazsın. Ha.
Dolayısıyla bağımlı olmaktan
Senin diyor niye Savunma Bakanlığı'nın ayrı, gel bakalım buraya diyor. Senin diyor niye Savunma Bakanlığı'nın ayrı, Savunma Müsteşarlığı'nın ayrı? Sen kimsin? Dünyada bunu yapan 6 tane ülke var. Sen niye 7. olacaksın diyor. Öyle bir şey yok. Sana diyor Savunma Bakanlığı yeter. Ben diyor kurdum senin sistemini. Savunma Bakanlığı diye de bir şey kurdum gittim. Sen ne yapıyorsun diyor, savunma müsteşarlığı kuruyorsun. Savunma müsteşarlığında askeri ihaleler açıyorsun. İHA üretiyorsun. SİHA üretiyorsun. Atak helikopter üretiyorsun. Bir de bunları utanmıyorsun dışarıya satıyorsun. Sen kimsin diyor.
Bunu da yapmayacaksın diyor. Böyle bir şey yok. Sen bunu yapamazsın. Senin buna hakkın da yok diyor. Bunu yaptığın zaman dengeyi bozarsın. Dengeyi bozarsan huzursuzluk çıkar. Huzursuzluk çıkarsa dünya barışı etkilenir. Sen dünya barışını tehdit ediyorsun. Dolayısıyla şeytansın.
Ne barışmış be.
İşte bütün meseleyi bunu anladım. Şimdi o zaman ben bir vatandaşlık bilgisi olarak meseleye baktığımda bir dakika kardeş. Ben bir varlık iddiasındayım. Bir beka iddiasındayım. O yüzden Savunma Bakanlığımı ayrı, Savunma Müsteşarlığımı ayrı kurdum. O zaman şimdi karikatürize etsene meseleyi bana, egzajere et. De ki haha 30 tane Atak helikopter sattın, 10 tane de SİHA sattın diye Amerika iflas mı edecek? Kardeş biliyorum ben Amerika'nın 30 tane helikopterle iflas etmeyeceğini. Ama şunu da biliyorum. Hani bir günahla kafir olmazsın da kafirliğe giden yol bir günahla başlar ya. 30 tane helikopterle Amerika iflas etmez ama Amerika'nın iflasına giden yol gene o 30 tane helikopteri satmakla başlar. Bu başka şeylere sebep oluyor. En büyük neye sebep oluyor biliyor musun? Ben olsam Erdoğan'dan niye nefret ederdim? Ben olsam Erdoğan'a Saddam'a yaptığımdan daha beterini niye yapardım Amerika'nın yerinde olsam? En büyük Erdoğan nefretini söyleyeceğim sana. Hepsi telafi edilebilir, halledilebilir. Ama şunu telafi edemiyorsun Batı'nın nezdinde. Bugünkü mevcut Türkiye dışarıya milli ve yerli hükümetlerle Amerika'nın tahakkümünden kurtulma cesareti veriyor. Bugünkü Türkiye'nin durumu diyor ki milli ve yerli olabilirsiniz. Kendi hükümetinizi kurabilirsiniz. Hürriyete kavuşabilirsiniz cesaretini veriyor.
Biz yaptık, siz de yapabilirsiniz.
Şimdi bu havayı yaydığın andan itibaren tehlike çanları çalar. Ve ben bir bahane bulup seni diskalifiye etmek zorundayım. Bu bahane ekonomi olur. Bu bahane şeytanlaştırma olur. Bu bahane saldırı olur. Bu bahane FETÖ olur. Bu bahane PKK olur. Bu bahane DAEŞ olur. Bu bahane uzaylılar olur. Hiçbirinin önemi yok. Önemli olan sen 1945'ten beri kurduğum tıkır tıkır işleyen sömürge sisteminde benim kürekçi kölelerimin elindeki küreği alıp onların ellerine küreğin yerine tüfek veremezsin diyor.
Çomak soktun mu soktun?
Ama bunu durduramıyorsun. Niye durduramıyorsun? Bütün bu sistem, emperyalist sistem çatır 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 diyor. Ve dünyada yükselen trende dikkat et. Le Pen Fransa'da oyunu arttırdı. Neyle? Yabancı düşmanlığı faşizmle. Almanya'da AfD oyunu arttırdı. Neyle? Yabancı düşmanlığı faşizmle. Trump Amerika'da iktidar oldu. Neyle? Yabancı düşmanlığı faşizmle. Bak bütün dünyada. Ya Türkiye'de Meral Akşener diye birisi, Karanlıklar Kraliçesi, 100 tane bile oy alamayacak birisi 3,5 milyon oy aldı. Neyle? Yabancı düşmanlığıyla. Bu bütün dünyada yükseliyor. O diyor ki İspanyolları atacağım. O diyor ki siyahileri atacağım. Öbürü diyor ki Meksikalıları atacağım.
Şeyler pek yabancı düşmanlığı görmedik ki. Nasıl yabancı?
Bu diyor ki Suriyelileri atacağım diyor.
Meral Hanım mı?
Ha, o yabancı düşman. <laughs>
Suriyelileri atacağım dedi ya. Bütün
Avrupa'da onu kim finanse
O
sırrı buydu.
ediyor?
yabancı sayılmaz.
Avrupa'da onu Putin ve Trump finanse ediyor. <laughs>
Bütün sırrı buydu. Bu bütün dünyada yükseliyor. Müslüman düşmanlığı, yabancı düşmanlığı, kendi içine kapanma refleksi, faşizm, ondan sonra ırkçılık, daha böyle Konservatif yapı meselesinde bir yükselen bir trend var. Bu trendden dolayı da artık bir sürü eski sistem çatırdıyor. Bu noktada Türkiye'ye söylemeye çalıştığım şey şu. Öğretmenlere, gazetecilere, annelere, babalara, Allah rızası için evde çocuklarınıza deyin ki oğlum Türkiye dünyanın geleceğinde bir tekliftir. Kızım bak sen Türkiye'de yaşıyorsun. Bu ne demek biliyor musun? Sen çok büyük bir hikayenin üstünde duruyorsun. Sen Nizam-ı Alem'in çocuğusun. Senin bayrağında hilal var. Hilal demek İbrahim Aleyhisselam'dan kalan bir dava demek. Putlarında problemim var. O putları kırarım demek. Hilal demek Anadolu'nun fethi. Hilal demek yani Endülüs'ü kurmak demek. Tarık bin Ziyad olmak demek. Hilal demek Sultan Alparslan demek. Hilal demek Selahaddin Eyyubi demek. Hilal demek Fatih Sultan Mehmet demek. Hepsinin sancağında var. Bu senin büyük hikayen oğlum. İbrahim Aleyhisselam'dan beri gelen büyük davan senin. Sen şu anda dünyada yükselen faşizme karşı, konservatif olmaya karşı, faize karşı bir nizam-ı alem teklif edebilecek bir büyük medeniyetin çocuğusun. Ona göre büyü evladım. Bırak şu Survivor'ı izleme evladım. Gel birlikte tarih öğrenelim evladım. Gel birlikte kim olduğuna bakalım evladım. Bu adamlar bizi dolarla terbiye ediyor. Biz parayla marayla korkutulacak adamlar değiliz evladım. Biz bu işleri hallederiz güzel kızım, güzel oğlum falan diyen anneler olması lazım. Bunları böyle okulda anlatan öğretmenler olması lazım. Medyada meselenin bu olduğunu anlatan gazeteciler olması lazım. Siyasetçiler meselesini bunun üzerine kurması lazım. Bir günde çözersin. Bir gün. Yani bir sabah namazıyla öbür sabah namazının arasında her şey değişir. Mesele şu. Sen kendini nasıl tanımlıyorsun? Sen kendini nereye koyuyorsun ya? Kızının nişanı, oğlunun düğünü, evinin kirasını, memleketinin bekasını halledebilecek adamlardan mı oluşuyoruz biz? Böyle bir şey olur mu? Biz böyle bir millet miyiz? Ama aramızda böyle adamlar varmış. Olsunlar, sayıları çok az. Ama hep onların sesi çıkıyor. Evet, çünkü onlar gürültücüler. Bu kadar basit. Ve adam ne diyor zaten? İtiraf da ediyor. Elhamdülillah. Kalktı ne dedi? Bu gemiye ait değiliz dedi, değil mi? Aynı gemide değiliz dedi.
Evet.
Ne kadar güzel bir itiraf. Ne şahane. Ben bunu çok kıymetli buluyorum.
Peki.
Saygı duymuyorum ama ciddiye alıyorum. Niye biliyor musun? Ya ne güzel. Onların hepsi kadavra işte. Bak kadavra deyip geçmeyin ha. Kadavra 20 bin dolardan 40 bin dolara kadar fiyatı var. Amerika satıyor bunları tıp fakültelerine. <laughs> Bunlar kadavra. Alıyorsun o kadavraları, çocuğun önünde açıyorsun. Diyorsun ki bak oğlum, köksüz ve aidiyetsiz olursan, böyle savrulursan aynen böyle kokuşur ve çürürsün diye nesil yetiştireceğiz biz onlarla. Onlar da lazım bu memlekete. Bu iş yürüyecek.
Peki. Peki. Seyfettin Hoca'ya dönelim. Yine senin konuşmanın içinde yer alan bir kısımla yeni bir başlık açalım. Şimdi Trump'ın içeriye yönelik hamleleri, Kasım'da seçim var, onun hazırlığı vesaire, Türkiye düşmanlığı, bunun altında yatan nedenlerden biri dedik ya.
Bir yandan da geçtiğimiz hafta bir evangelist etkisinden söz ediyorduk. Trump'ın bunları tek başına yapmadığı, yönlendirildiği vesaire. Bir de hocam, Seyfettin hocam, hani Amerika ama hangi Amerika dediğimiz dönemler vardı. İşte bunu Avrupa için ya da farklı stratejik güçler için, muhataplarımız için zaman zaman telaffuz ediyorduk. Böyle bir şeyin de yavaş yavaş sonuna mı geliyoruz acaba?
Kesinlikle. Yani az önce de içeride arkadaşlarımız güzelce ifade ettiler. Birinci mevzu şu. Amerika Birleşik Devletleri artık rekabet edebilme gücünü de büyük ölçüde kaybetmiş vaziyette. Düne kadar hatırlayın, Amerika Birleşik Devletleri açısından en revaçta olan politika neydi? Yumuşak güç politikasıydı. Ama bugün bakıldığında Amerika artık yumuşak gücü uygulayamıyor. Tarihin garip cilvesi, düne kadar ya da işte 19. yüzyılın sonunda Çin'e dayattıkları açık kapılar politikası bugün Amerika Birleşik Devletleri'nin kendisine dayatılıyor. Yani korumacı politikalara giren artık Amerika'nın kendisi. Dolayısıyla Amerika açısından önünde tek bir seçenek kalıyor. Kaba güç. Şu an en güçlü olduğu kısım bu. Örneğin orada da bahsedildi Afrika'da. Afrika'da Çin'le artık Amerika rekabet edemez halde. Ondan dolayı Afrikom'u kurdu. Afrika komutanlığını. Ve bugün bakıldığında tekrar gerek Amerika olsun gerekse Batı'nın diğer ülkeleri olsun. Mesela başta Fransa olmak üzere ki Fransa Afrika Komutanlığı'nı 1997'de kurdu. Dolayısıyla bugün geldiğimiz aşamada dünyada yaşanan ekonomik krize bağlı olarak çok hızlı bir şekilde ulus devletleşme süreci yaşanıyor. Avrupa Birliği'nin önemini kaybetmesi, dağılmaya başlaması, buna bakıldığında Avrupa olsun ya da Batı'nın kendisi olsun, Amerika buna dahil, tekrar toparlanmak için kendi içinde bir milli uyanışa, bir milli şuura, bir milli dirilişe ihtiyaç duyuyor. Bunun için de bir ötekiye ama kutsallık kazanmış, kendi davasını haklı gösterecek bir politikaya ihtiyacı var. Şimdi iki savaş arası döneme baktığınızda Almanya'sı, İtalya'sı ve diğerleri burada ırkçı partilerin zirve yaptığı ve çok hızlı bir şekilde kendilerine taraftar bulduğu bir dönemi görüyoruz. Ve orada yine yaşadıkları bir hadise var. Bir, hem çevreleriyle, kendileriyle, diğer güçlerle hesaplaşma. İki, kendi içinde bulundukları duruma bir günah keçisi arama.
Ve bugün bakıldığında Almanya'sından başlamak üzere Amerika'sına kadar çok hızlı bir şekilde ırkçılık, yabancı düşmanlığı ve İslamofobiya üzerinden efendime söyleyeyim bir süreç işletiliyor. Ve böylece devletler tekrar kendi asli kodlarına dönüyorlar. Çünkü şu ana kadar dünyaya farklı bir maskeyle çıkıyorlardı ama bu maske üzerinden gördüler ki dünya gücünü devam ettirebilmeleri pek mümkün değil. Ondan dolayı maske düştü. Ve şimdi bakıldığında Amerika Birleşik Devletleri açısından da asıl kuruluş nedenine gidiyor. Konuklarımız da gayet iyi biliyorlardır. Amerika Mesihçi bir anlayış üzerine kurulmuştur ve kendilerini dünyanın seçilmişleri ve bu anlamda işte evangelik ideolojinin, sapkın anlayışın bir anlamda uygulayıcısı olarak görürler. Ve bugün işte kıyamet savaşı bağlamında bunu gerçekleştirebilecek ki tüm uygulamalara bakın. İşte büyükelçiliklerini Kudüs'e taşıma dahil ki bu Türkiye-Amerika krizinde bile Kudüs bir kez daha gündeme geliyor. Bütün bunlara bakıldığında Amerika toparlanmak için tekrar bir kutsal savaşa ihtiyaç duyuyor. Bakınız aslında Amerika bunun sinyalini Sovyetler çöktükten hemen sonra vermişti. Hatırlayın, Fukuyama ile tarihin sonu demişti. Ve tarihin sonunda efendime söyleyeyim üstünlüğünü ortaya koymuştu ama ondan emin olmadığını daha sonra medeniyetler çatışması ya da medeniyetlerin çatıştırılması teziyle Huntington'la koydu. Sonrasında Amerikan hegemonyasının ya da bu düşüncesinin gerçekleşmesi için sahaya işaret etti. Bu savaşın nerede gerçekleştirileceğine. Avrasya Satranç Tahtası dediği yer aslında bugünkü Osmanlı Selçuklu coğrafyasını içine alıyor büyük ölçüde.
Hocam çok özür dilerim.
Ve nitekim Bernard Lewis de bunun adını İslam'ın krizi olarak koydu.
Bir son dakika gelişmesi konumuz bağlamında alttan geçiyor arkadaşlarımız.
Tabii.
Trump F-35 savaş uçaklarının teslimatını askıya alan bütçe yasasını onayladı. Farklı bir şey de beklemiyorduk herhalde zaten bu süreçte.
Kesinlikle. Yani işte düne kadar Patriotlar vardı. S-400'leri aldık. Bundan sonra hayırlı olsun Su-57'lerin önü açıldı. Yani bakıldığında Rus savaş uçaklarıyla. Bakınız burada yeri gelmişken o zaman şunu da altını çizmek lazım. Türkiye ne zaman dış politikasının merkezine Rusya'ya otursa, Rus dengesini, Rus faktörünü oturtsa bir Batı müdahalesine maruz kalıyor.
Maruz kalıyor.
Örneğin 1833 Hünkar İskelesi Antlaşması'na itibaren böyledir. Güneyden gelen tehdide karşı Çarlık Rusyası ile Osmanlı işbirliğine gitmiştir.